Herkese günaydın arkadaşlar. Bu soğuk kış gününde içinizi ısıtacak güzel bir video sizleri bekliyor. Şu elimde görmüş olduğunuz kütük, bakın içerisi böyle boşalmış, yani çürük. Bunun içerisinde ateş yakacağız. Ne yapacağız? Isınacak mıyız? Tabii ki ısınmayacağız. Isınacağız ama ısınmanın yanısında üzerine mısır közleyeceğiz. Pardon. Üzerine mısır patlatacağız arkadaşlar. Bu kütüğü üzerinde mısır patlatıp güzelce hep birlikte yiyeceğiz afiyetle. Fazla uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Uzun bir video olsun istemiyorum.
Birazcık acı biber ekleyelim. Kapatalım kaçmasın arkadaşlar. Şu an şöyle hafiften tuz atmayı unuttuk mısıra. Neyse yerken atalım. Evet arkadaşlar, mısırımızı közledik. Bakın şu anda gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Sadece birazcık tuzunu atmayı unuttuk. Tuzsuz oldu ama acılı falan çok güzel oldu. Yanmadan hemen alacağız.
Değerli takipçilerim, mısırımızı közledik. Gördüğünüz gibi bakın böyle bir kazan mısır közledim. Tavuklar da bu arada gelmeye başladı. Tadına bakacağız şimdi. Pişirirken, pardon patlatırken bakmıştım. Birazcık tuz eksik. Biraz daha tuz atmam lazım. Gerçekten yani bir kazan mısır. Şöyle karıştıralım. Böyle acılı falan çok süper olmuş, yemin ediyorum. on numara olmuş. Gelin tavuklar, size de mısır vereyim. Al. Al. Bak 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 bak. Al, al, al. Eminim. Böyle göstereyim. Burada yiyorlar. Al. Kim yer? Başka isteyen var mı? Bunlar da ben yiyeyim yani. Hepsini yemeyin. Böyle ayarlayayım. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani böyle acılı falan on numara. Yani şunu söyleyeyim. Böyle doğaya falan çıktığınız zaman böyle e, çok rahat böyle e, hep aklım közlemeye gidiyor, böyle mısır közlemeye. Çok rahat patlatabilirsiniz. Gerçekten güzel olmuş. Yani tavuklar bile bayıldı, yemin ediyorum. Acılı macılı demiyorlar, yiyorlar. Burada videomun sonuna geldik. <clears throat> Yani acı biber o kadar acı olmuş ki sesim bile gitti. Burada videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yani hep birlikte yiyeceğiz demiştim ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani ben e, sizin yerinizde de yiyorum. Yani o açıdan hep birlikte yiyoruz. O şekilde yani. Sizin yerinizde yiyorum ben arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hmm.